Weimar Cumhuriyeti hangi ülkenin bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz üç yılları arasındaki dönemi için kullanılan addır? A. İngiltere, B. Almanya, C. Fransa, D. İtalya.
Almanya diyorum. Son karar.
Nobel ödülleri hangi iki şehirde verilir? A. Madrid ve Lizbon, B. Kopenhag ve Edinburgh, C. Stockholm ve Oslo, D. Paris ve Berlin.
D. Paris ve Berlin son kararım.
Adı Abdülhamit olan kaç Osmanlı padişahı vardır? A bir, B iki, C üç, D dört.
İki. Son kararım.